Arkadaşlar şu anda yayındayız. Benim misafirim var. Hepinizin
Alper mi?
beklediği Alper. Fearless Alper sizlerle beraber. <laughs>
Yanında mı şu an?
Evet, yayındayız.
Değilim mi?
Abi şansım ya. Bak, saat 3'te işimi bitirdim. Babam beni ya.
Hoş geldiniz. Yayına like atmayı unutmayın. Musa'cığım seninle de bir dahaki sefer inşallah.
Ya gelirsem yetiştiririm aslında da 5 dakikam varmış.
Musa ben seni saat 5'te çağırdım. Gelseydin.
Şu anda yayına girdik.
Abi hiç bakma ya.
Tamam Musa, bir dahaki sefer sen ben Alper tekrardan yaparız yani.
Tamam, inandım.
İlk ve son değil bu. Öyle değil mi Alper?
Bir dakika. Volkan'ın sesle gelmesi gerekmiyor mu? 3 kişilik yapmadın mı sen?
Evet, 3 kişilik.
Musa gelmiş. Musa yürü yürü sesliden.
3 kişilik de.
Volkan gelecek.
3 kişilik de ya Volkan gelebilir ya.
Abi
Kupa kasmaya başlayacağız birazdan Alperlerle. Sesli de ya çok fazla konuşmayın çünkü konsantrem bozuluyor.
Tamam.
Tamam canlarım, bizim fazla konsantremizi bozmayın.
Volkan gelmedi hala Volkan.
Volkan nerede, duyuyor mu? Volkan direkt hazır vermiş. O herhalde şeyde oynamıyor.
Çok ciddi.
Biz direkt başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, Bismillah diyeceğiz. Al.
vallahi bak.
Şimdi siz yayını izleyin arkadaşlar. <laughs>
Yayındayım abi ben.
Hadi bakalım. Aha, ne oluyor ekranıma? Dynamic. Çok fena vurdu Dynamic bana ya.
Dostluk kuracağım
Habele gel, habele, habele gel. Vur elinde Yunus'u, Yunus'u, çık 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 çık. Lan. Osuruğa bak lan.
lan.
Al şunu bakayım. Ana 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 ana.
Dostluk kurulacak mı?
Hayır arkadaşlar, dostluk yok bugün. Alper ve şu anda Volkan'la kupa kasıyoruz.
Hadi hadi.
Neden ya?
Şampiyonların şampiyonu Alper bizle beraber arkadaşlar yani. <laughs>
Yani.
Abi gerçekte eğleniriz ya.
Şu anda Alper kendini zaten vermiş oyuna. Abi ben zaten beni bir konuştum belki oynayamıyorum. Durun bakayım, dur. Baba adam gol atacak baba.
Dostluk.
Gittiler mi?
Ben yan hesabımdayım. Gerçek hesabımda.
Ya şu Gel lan buraya şerefsiz.
Alperen biraz üzülüyorsun.
Kalenin içine kurmuş var ya.
Muhammed Ali zaten her gün görüyor.
Hadi Volkan sen de at şeyini. Taretini. Aslanım benim be. İlk gol geldi. Arkadaşlar like atmayı unutmayın canlarım. 30 bin olacağız.
Yayında da gol gelmedi abi.
Bu arada kulüpleri Musa Alper'le konuştuk.
Abi her zamanki gibi buyurun abi.
Hepiniz benim kulübe geliyorsunuz.
Olur.
Abi kulüp dolu.
Kulübü boşaltacağız Hüseyin. Kulübü boşaltacağız.
Tamam. Tamam abi.
Abi bence yeni kulüp kurak yüksek kupalar alak direkt.
İlk kapıyı
Zaten ikinci bir Raguna Reisleri kuruldu ki otomatikman.
Şimdi biliyorsunuz kulüp ligleri başlayacak abi. Kazanmamız lazım yani. Her şeyi kazanmamız lazım. Güçleri birleştireceğiz abi.
Kulübü ne diyeceksiniz?
Abi seri katili atma yeter ya. Benim arkadaş o.
Bilmiyorum, konuşur beraber atarız seni sonra ya.
Hüseyin'i atalım, arkadaşını atalım.
Ha, beni atmayın ya.
<laughs> Geliyorum hop. Salın abi.
Güzel.
Adamlar saldı oyunu. Aferin ya. Lopez. Evet ilk kupam.
GG mi?
Evet ilk 8 kupamız geldi. Bu arada Alper'e sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Chat'i takip ediyorum. Abi geldim. Nisa hoş geldin. Alptuğ Uzun.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Hoş geldin. Ensar Karataş.
Hile falan kullanıyor mu? Çok fazla kazandı.
Solo Fighter. Aytu. Aytu'cum. Aydın'ı da görürsen siz Aydın'la konuşuyorsunuz. Kulübe gelin. Bekliyorum sizi. Kulübü boşaltacağım. Alperler falan da geliyor. Sizi de bekliyorum. Ona göre.
Aynen. Alper abiye sormak istediğim bir şey var. Nasıl bu kadar çok turnuva kazandı?
Dinliyor seni.
Hile falan mı kullanıyor?
Yok. <laughs>
Tecrübe.
Abi yeni geç ki bende.
Tamam da kulübünün boş.
Sorabilirsin. Hop, Brit Juster.
Güzel.
Aferin lan Volkan.
Volkan güzel oynuyor. Ben öğrettim.
Değil mi? Yarışmacımız Yaşar.
<laughs> Yarışmacımız Yaşar. Mükemmel bir atlet.
Yaşar, Yaşar, Yaşar hızlanıyor.
Eyvah eyvah eyvah. Edgar beni aldı.
Mükemmel bir atlayış.
Dur atamadım.
Ulan yarışmacımız Yaşar. Aha! Beleşten gol attı terbiyesiz ya.
Vallahi.
Vallahi beleşten gol attı ha.
Abi sen de yarışmacınız Yaşar videosunu biliyor musun ki?
Evet.
Abi ben geliyorum.
Tamam. Tamam bak tamam bak.
<laughs> Çok iyi.
Yes.
Evet. Kulübü boşaltacağım ben. Aytu. Aydın'ı da alın gelin. Çok güçlü bir kulüp oluşturuyoruz şu anda. Alper, Musa, sen, ben, alayımız. <laughs>
Ben
Alayına.
Hüseyin.
Arda gel, Arda'yı da getireceğim.
<laughs>
Arda da gelecek. Arda kulübünü boşaltsın, gelsin abi. Yoksa bizim karşımızda
20 binlikler gelemiyor mu?
Allah
Tek 30 binlik mi?
duramaz Arda.
abi Arda şu an kendi kurduğu kulübü çoktan boşalttı ki. Başka kulüpte o. Gelir mi bilmiyorum.
Abi sadece 30 üstü mü girmeli?
Vallahi bilmem. Bizim kulübümüzü...
Ben çağırırım Arda'yı ya.
Ah, atamadım.
Hadi be. Volkan.
Atacaktım ya ama
Tamam, sorun yok. Yenebilir miyim?
Yayına like atmayı unutmayın. Abi kulübü, bizim kulübün karşısında kimse duramayacak. Ben söyleyeyim yani. Alayı gelsin.
Abi
Birleşme olduktan sonra.
Karşımıza Hayra'nın kulübü gelirse.
Nasıl?
Abi.
Ya başlarım Hayra'ya. Hayra benim elime
Ya hayra mayra ya. Kaç yaz oğlum, onlar YouTuber ya.
Hayra benim elime.
Alper var burada diyorum.
Onlar denk gelirse bitiririz bu arada.
Alper var.
Adamın kulübü sağlam. Adamın kulübü hep bayağı sağlam.
Biz ne? Biz oyuncu değil miyiz? Al şunu.
Al.
O da var.
<laughs> Pas
Biz de Berko
Abi.
atarken gol attım ya.
Reis'in kulüpleriyiz yani. Karşımıza YBJ çıksın.
Abi. Hayra'ya 3'e tek de alırsak öldürürüz herhalde.
Ya oğlum o kadar büyütme. Tamam iyi oynuyor da o kadar da değil yani ya.
Yani tek başına.
Yok ya, 3'e tek de alırsak şey, her türlü biter. Tabii ki de bitiririz yani 3'e tek.
Tamam iyi oynuyor. Kötü oyuncu değil. Tabii. Evet.
Yani.
Ama o kadar da değil yani. Alper var burada ya.
Yani. Yani. Biz ikisini verelim kapışsınlar, biz başka kulüplerle savaşırız. Bence mantıklı.
Abi zehirli oklarımı atıyorum.
Mi?
Crow mükemmel. Bir bizde olsa.
<laughs> Bana geliyor oğlum, gol atıyor lan adam. <laughs> Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Adamın kafası güzel ha.
Bakın şu anda yenilgi yok. Kaç kupa kastık? Hiç baksaydık kaç kupadaydık ya. Yayının başına bakalım.
530 yok 524'teydik.
Bakalım kaç kupa kasacağız. Çok hızlı seri bir şekilde. Like atmayı unutmayın. Yağmur Uzun hoş geldin kardeşim. Arkadaşlar çekilişe katıl.
Abi ben geldim.
Oh ya, yine
O Arda hoş geldin.
Arda sen misin?
kazanamayacağımız için katılıyoruz ama boş.
Evet abi.
Arda üstünde pantolon var mı?
Abi.
<laughs> Arda pantolon varsa sıkıntı yok, tamam.
Vay abi vay, sen sıkıntı etme o konuyu.
<laughs> Arda biz kulüpleri birleştiriyoruz.
Patates mi gücü? Hangi vs?
Gelecek misin sen de?
Mor cennet.
Yok abi, ben size rakip düşmeye çalışayım.
Mor Cennet.
Hangi karakter aldın?
Piper.
İstediğin karakter.
Abi bizim karşımızda duramazsın.
Piper olsun ya.
Abi
Aynen.
Tamam.
zaten amacım bilerek maçı salmak.
B olsun B B. Bence bana göre B.
Abi
Arda sen Arda kulüpte bir kişi çalsa ne yazar ya?
Valla ben aldım. Daha bir tanesini aldılar. Boş ver.
Kulüpteki bir kişi.
abi sizin takımdaki en yüksek karakterli kim? En yüksek kupalı.
Alper.
Hangi karakter kaç kupa?
Alper var.
Alper.
36 bin falan olmalı.
Ya bakayım.
38 binim ben de.
He?
Daha yüksekler var mı ya? Bildiğiniz daha yüksek kişiler var mı?
38 mi 39'du? Bende var. Dur.
Ya öyle demiyorum ya.
Doğru, 36'yı geçti o.
Anam! Sopa.
Ben Berko abi kupa kasıyor ya.
<laughs> Pizza. Sopayla
Berko abinin
Ha.
paramparça etti beni ya.
550 gibi bir şey ya. Onun 550'nin üstünde karakter var mı ondan diyorum.
Ha.
Arkadaşlar yayına like atmayı unutmayın. Gençler bu Discord'daki arkadaşlar. Yayındayız değil mi? Herkes yayında.
Evet abi
Evet abi, ben like'ımı attım.
Lan ya.
yayındayız.
Aksesuar almışsın.
Yayından ayrılmayın abi. Ah!
Ben attım abi.
Hayır.
Abi internet.
Dynamite. Kıçını da gitsen.
Alperen nasıl kaçırdın onu?
Aç topu. Aç topu. Lan!
Ya kafam mı güzel olsun? Ya.
Girmiyor top.
Ya.
Top girmiyor ya.
Abi.
Buraya buraya
At şunu at direkt yürü abi yürü. Heh.
Sar yalnız güç.
Abi ne yapıyorsunuz siz orada ya?
Yalnız yıldız gücü aldı.
Abi bu yayında 30K olacağız. 30K olmadan yayını kapatmıyoruz. 2 gün sürebilir. <laughs> Yayın 2 gün sürebilir abi. 30K olmadan kapatmayacağız.
Oo abi 3 gün yayındasın.
Abi internet.
Artık uyuma yayını da çekersin.
Geliyorum Dynamite. Osuruk. Al şunu bakayım. Gönder abi topu.
Kazan.
At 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 direkt.
Abi 30 kaldı.
Kendi internetime
Cıblav olacak ama.
Ya kafam
geçiyorum.
Zor eksikler var.
Kendi internetime geçtim bu arada.
Direkt atsan adam duruyordu ha. Goldü.
Kendi internetim
Abi bekleyin bak ben diyene kadar maça girmeyin.
kötü.
Aynı anda hazıra basalım belki falan düşeriz ya.
Eee, o adam saldı maçı ya.
ya kazan.
Adam zaten maçı saldı ya.
Takılıyor yerdeki.
Gel bakayım buraya. Oh havada durdum be. Bir tane maçı işte beleşe yenildik, gerisini aldık ha.
AFK kaldı bir tek.
Bir saniye.
Sen bu Arda'yı çıkaracağım.
Ya Ali istek atma.
Abi sonra beni alsana birazdan gideceğim.
Volkan ya, neydi lan ismin senin?
Yo 4 yıllık sınıf arkadaşım, eski sınıf arkadaşım üçüncü olmuş. Helal olsun.
Ya Musa hadi hadi.
Ne?
Ya hazır versene.
Dur lan. Yıldız gücü falan ayarlıyorum. Ha.
Bir dakika. Bir saniye genç. Aha aha. Beni yakaladı bu.
Abi abi abi.
Stu çok tehlikelisin kardeşim.
Abi sonunda son gümüş tarayı alabildim ya.
Dur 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 dur. Çok heyecanlı maç arkadaşlar. Bir saniye. Konsantremi bozmayın.
Tamam bekliyorum.
Ben şu an canlı canlı izliyorum.
Oraya.
Ne yapayım?
Ben de izleyeyim.
Bak Ali yayında olmasa bir şey diyecektim de.
Ha top ayağıma gelmiş.
Ne yapayım?
Atacağım lan onu. <laughs> Top ayağıma gelmiş.
Güzel.
Nereden <laughs> gelmiş bilmiyorum.
Geldim.
Ha beni yakala.
İkinci
Sen kimsin beni yakalayacaksın?
Dostluk olsa ne güzel oluyor.
Orada değilim ki ya. Dibine girdim.
Oynayamıyorum ya.
Ah! Ah!
Oha!
Ah! Haydi atın şu golü yiğitlerim, uzatmayın.
Nasıl pusmuşlar?
Hadi uzatmayın. Hadi aslanlarım.
Ya trick shot niye deniyorsun ki? Trick shot denildi mi?
Abi internetim kötü şu an.
Bastır ağzım bastır. Koştur ağzım koştur.
Ha, güzel kaldı.
Koştur abicim koştur.
Trick shot deniyor.
Ya abi Musa çok boş yapıyor.
Oğlum ben yarım saattir susuyorum lan.
Ya Musa sus, Musa konuşma sen.
Ali kanka kaşınma. Allah pro çevrim Koştur abi.
Ya Musa beni dövdü ki.
Aleyküm.
Koştur abicim koştur.
Ben geri geldim.
Al ikinci golü de atayım. Hadi bakayım.
Abi
Musa.
Şimdi Arda'yı çıkarıyorum.
Abi beni alsana.
Musa'yı alacağım.
Hayır.
Ay ne kadar.
Oy.
Berko abi 30 K'ları alıyor.
En sonda tamam, en sonda bir arkadaşlar, en sonda bir dostluk açalım beraber.
Abi Musa kesin bot gibi oynar, onu almayın.
Ya şunu bir atamıyoruz mu?
Tamam.
Kimi?
Abi yoksa
Abi beni alsana.
Berko abi 30K'ları alıyor ya.
Çıkalım dışarıya ya sunucudan.
abi 30 bin kupa olana kadar yoksa yayın bitmeyecek mi?
Arkadaşlar Discord'u kapatacağım.
Doğru mu?
Kafam karışıyor. Çok oynayamıyorum da.
Ses sadece oynayanlara var.
Tamam abi.
Böyle VS muhabbeti falan yok.
Ben şimdi bak oynayamıyorum ha. Allah oynayamıyorum sesle. Dynamite'a bir basalım ki rahatlamayacak başka türlü.
Hadi gelip bir aldık onu yeter bize.
Köşelerden abi. Ben sağ köşeden gidiyorum. Tamam.
Musa dur, Musa dur, atmana gerek yok.
Helalsin lan. Ali.
Musa döşüyor da döşüyor.
Var ya ilk trollüsün ha.
Musa. Aslanım benim.
<laughs>
Adamsın.
Buyurun
Evet arkadaşlar. Ağla bakayım.
Abi. Abi.
Efendim.
Şu anda maçtayız. Ali bir trollüyor. Tam yük alacakken adam ittiriyor. Şu anda.
Musa tut onu.
Aslanım Musa be. Vallahi tuttu Musa. Aferin lan Musa sana.
Ben öğrettim bu çocuğu oynamayı.
Ya abi Musa oynamayı bilmiyor, Alperen onu öğretti.
Ben öğrettim.
Ya öğretti de oyunu.
Oğlum ben öğrettiğim için oynamayı biliyor zaten. Şey yapma.
Ali kışkırtma kanka boşver.
Gel Dynamite gel yavrum.
<laughs>
Musa zaten her gün gördüğüm kişi. Normal dışarıda göremesem okulda görüyorum.
Ali bak.
Spike'ın işi bitti. Of of of, çok acı oldu abi, çok acı oldu.
Zaman geldiğinde bak ben bölgeyi bıraktım an beraber oraya gelen birini dalacağız, tamam mı?
Önüne kafa attı ya.
Jesse hariç bak, Jesse olan takım. Onlar hariç çünkü Jesse
Beleşe yedik ya. Vallahi beleşe yedik. Şöyle de oynayalım sonra bir çift girelim Alper. Topladım anasını satayım var ya. Benim çok ses geliyor. At topu, at topu.
Şey.
Basıp atacağım da buna basamıyorum. <laughs> Anladın mı? Şey, tutup atmam lazım. Anladın mı?
You are so
Don't make me get Nita.
Allah'ın belası oradan.
Ah nasıl ya?
Ah be. Hadi durdu orada. Sabit durdu.
Adam
Sabit durdu abi. Tezgahın üzerine. Evet, top nereye gitti? Peki bana bırak.
I'm lagging. Wow, you are so awesome.
Bayağı canlar az. Bas abi. Nisa bas onlara kızım. Hayır bas ha.
YOLO! Woo!
I'm a cool cat.
Leave me alone!
bir aa
Aa nasıl yedik onu oradan? Abi beleşe gol yedik ya. Hep
Can't believe I have to do
hep
beleşe gol yiyoruz abi.
this.
beleşiyoruz ha.
Onu orada nasıl yedik abi biz ya?
Ew! So lame. Can't believe I have to do this.
Geliyor. Geliyorum orada. Dur bakayım sen orada. Bir ne? Bir gel o sopana başlayacağım sana. İbine. Aa gördün nereden geldi bir anda.
So lame.
Ben topu gelirse
Uzatmaya kalırsak bunlar alırız diye düşünüyorum.
Boring!
alırsınız. Bunların hepsi zaten
You are so. Don't make me get Nita.
Ben hallettim. Ultiniz varsa uzaktan oynayın.
Güzel.
Ben mi attım lan golü?
Sen.
<laughs> Attım golü. <laughs> Golü ne zaman attım lan ben? Ay çok iyi ya. <laughs> Şimdi arkadaşlar yayını burada sonlandırıyorum.
CEO of Brawl Stars.
Nono Live'dan yayına gireceğiz şimdi Cankut Paus'la birlikte arkadaşlar. Bu yayını sonlandırmam lazım. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın canlarım. Hoşça kalın.
O AP nerede?